Güz mevsimi güzel olduğu gibi, ikindi namazı vakti güzel olduğu gibi ihtiyarlık dönemine girmek de çok güzeldir. O zaman bir ihtiyar elinden geldiği kadar arkadaşlarının, dünyada olmayan sevdiklerinin gittiği alemi daha ziyade merak etmesi gerekir. Orayı düşünmesi gerekir. Orayı düşündürmesi gerekir. Hem tefekkür et, hem başkalarının tefekkürüne vesile ol. İşte ihtiyarlık dönemine giren bir insan, yani kemikleri zayıflayan, saçları beyazlayan, takatı kalmayan bir insanın yaptığı dua daha makbul. Çünkü daha samimi olur, daha derinden olur. Ben de dualarımı arttırmalıyım dediğinde o ihtiyarın geleceğe ümitle bakması artar.